Merhabalar arkadaşlar, ben Onur Aydın. Size bugün integralde hacim almayı göstereceğim disk yöntemiyle. Gördüğünüz gibi bir grafiğimiz var ve bu grafikte y eşittir fx fonksiyonumuz var. Şimdi burada alanı öğrenmiştik integralde nasıl alan aldığımızı integral yoluyla. Burada bir A noktası, burada da bir B noktası alarak burada alanımızı alabiliyorduk. Peki hacmi nasıl alacağız? Bize böyle bir fonksiyon verildiğinde onu göstereceğim. Öncelikle hacim için 3 boyutlu bir şeklimiz olması gerekiyor. Fonksiyonumuzu 3 boyutlu hale getireceğiz. Burada x ekseni boyunca çalışıyoruz. Yani şurayı rotate edeceğiz şeklimizi, fonksiyonumuzu. X ekseni boyunca rotate edip 3 boyutlu hale getireceğiz. Rotate etmek arkadaşlar 360 derece döndüreceğiz. Şu şekilde döndüreceğiz. Yani şöyle bir şekil elde edeceğiz. Şöyle. Bu şekilde bir şekil elde etmiş olacağız. Sonrasında bunun silindirik olduğunu göstereyim. 360 derece döndürdüğümüz için burada silindirik bir şekil olacak. 3 boyutlu. Şu şekilde yani. Ön yüzüne baktığımızda böyle bir şekil elde edeceğiz. Her noktasında tabii farklı bir kalınlık olacak burada. Sonrasında buraya bir disk yerleştireceğiz arkadaşlar. Her noktasında şöyle disk varmış gibi hayal edeceğiz. Şöyle disk. Burada diskimizin küçük de olsa bir kalınlığı var. Onu da şu şekilde göstereyim ben. Şurası diskimizin kalınlığı. Sonrasında arkadaşlar diskimizin hacmini nasıl buluyoruz? Önce sadece küçük bir yerinin hacmini buluyormuş gibi yapacağız. Diskimizin hacmi pi r kare artı şuradaki genişlik. Ben atıyorum x diyeyim. Şimdi şeklimize geldiğimizde öncelikle şeklimizin yarıçapını bulalım. Yarıçapına biz y diyoruz arkadaşlar buraya. Şuradaki şeklimize şu yüksekliğe y dedik. Sonrasında bu genişliğine dx diyoruz arkadaşlar. Burada küçük bir değişim olduğu için oraya dx diyoruz. Peki formülde yerine yazdığımızda nasıl olacak? Pi y kare, y yarıçaplı arkadaşlar şeklimizde dx.
Sonrasında integral işaretimizi koyuyoruz ve şeklin tamamına geçiyoruz. Şeklin tamamında şöyle yapıyoruz. İntegralden bildiğimiz yolla. Buraya bir A noktası, şuraya da bir B noktası. Şeklin başlangıç ve bitiş noktalarını alıyoruz. Burada şeklimiz tamamı silindirik olduğu için buradan buraya tamamını aldığımızda aynı formül üzerinden buradan zaten sonuca ulaşacağız arkadaşlar. Bunu da nasıl yapıyorduk? X eşittir B. Önce buraya bakıyoruz, sonra buraya bakıyoruz. Ve x eşittir A yazdığımız zaman formülümüz çıkıyor. Peki son olarak burada x'ler üzerinde çalışıyoruz ama formülümüzde x değil de y var. Bu durumda y eşittir fx eşitliğini kullanacağız arkadaşlar. Yani y yerine fx yazacağız. Onu da ben şöyle yazıyorum. İntegral x eşittir b, x eşittir a, pi'miz aynı. Y yerine fx yazıyoruz. Çünkü x'ler üzerinde çalışıyorduk. Fx'in karesi ve dx. Bu şekilde bir sonuca ulaşıyoruz arkadaşlar. Sonrasında bir de bu çözüm yolunu y ekseni üzerinde yapacağız. Y eksenine geldiğimizde burada x eşittir gy fonksiyonumuz var elimizde. Yine aynı şekilde bunu 3 boyutlu hale getirmek için y ekseni çevresinde rotate ediyoruz. Yani 360 derece döndürüyoruz. Burada şöyle bir şekil ortaya çıkıyor. Arkadaşlar, şeklimiz bu şekilde. Bu yine silindirik olacak. Sonrasında şuraya yine herhangi bir nokta alıp bir CD yerleştiriyoruz. Yerleştiriyormuş gibi davranıyoruz. Ve yarıçapı bu sefer burada x alıyoruz. Çünkü burası x ekseni. Burada da burası y eksenine denk geldiği için y almıştık. Sonrasında arkadaşlar buradaki genişliğimiz dx değil de bu sefer dy. Çünkü burası da dy'ye denk, y eksenine denk geldiği için dy aldık. Burada dx almıştık çünkü burada da x ekseniydi. Sonrasında arkadaşlar formülümüz neydi? Pi r kare Y. Burada y olacak çünkü y ekseni üzerinde. Orada x ekseni üzerindeydi. Pi r kare x almıştık. Şimdi formülde yerine yazıyoruz arkadaşlar. Onu da şöyle yazıyorum. Pi r yerine ne yazacağız? X. Yani pi x kare genişliğimiz neydi? Dy. Ve integrali koyuyoruz. Peki burada da D ve C noktaları aldık. Sonrasında integral işaretimizin üstüne y eşittir D ve y eşittir C yazıyoruz. D'den C'ye kadar olan alanın bölümün hacmini aldığımız için. Sonrasında burada da y'ler üzerinde çalışıyoruz ama fonksiyonumuzda y değil de x var. Burada ne yapacağız? X yerine gy eşitliğini yazacağız. Onu da şu şekilde şuraya yazayım ben. Şöyle y eşittir d ve y eşittir c. P'miz aynı. X yerine gy yazıyorduk arkadaşlar. G, Y ve bunun karesini alıyoruz. Ve dy oluyor. Bu şekilde sonuca ulaşmış oluyoruz arkadaşlar. İntegralde disk alma yöntemiyle hacmimizi bu şekilde buluyoruz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.